Dünyada son yılların en büyük sel felaketi Libya'da yaşanıyor malumunuz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'ın talimatıyla bir öncü ekip hazırladık. Bu öncü ekibimiz üç araç ve on personelden müteşekkil. Bu araçlar üzerinde aynı zamanda elli iki kalem arama kurtarma çalışmalarında kullanılacak kritik malzeme ve ekipmandan oluşuyor. Planlamamızı, hazırlığımızı yaptık. Ekibimizi şu anda inşallah yolcu edeceğiz.